Bugün sizlerle ortak belirtileri olan 3 sorundan bahsedeceğiz. Ateşleme sistemi parçalarından olan ve her biri sorun çıkardığında aynı belirtileri veren buji, bobin ve subap sorununu ele alacağız. Öncelikle ateşleme sisteminin olmazsa olmazı bu parçalar ne işe yarar onu anlayalım. Buji, ateşleme sisteminin belki de en önemli parçasıdır. Elektrik akımını kıvılcıma çeviren ve yanma olayını gerçekleştiren en ucuz ve en küçük parçadır. Ateşleme bobini ile ortak çalışan ve ondan aldığı elektriği yanma odasında arka yani kıvılcıma çevirir. Bujinin kalitesi ve bakımı bobin ömrünü doğrudan etkiler. Bujilerin 3 türü bulunur. Nikel buji en tipik ve en eski türdür. Isı dayanımı düşüktür. 10-15 bin kilometrede bir değiştirilmesi gerekir. Tırnak ayarı yapılması gerekir. Özellikle LPG'li bir araç sahibiyseniz tırnak daraltma işlemi aracınızın performansını arttırır. 0,6 milim ile 1 milim arasında tırnak aralığı bulunan nikel bujilerde araç LPG'li ise 0,6 milim tırnak aralığı uygun olacaktır. Ancak benzinde kullanıyorsanız 0,6 milim tırnak aralığı benzine zarar verir. Çabuk ateşleyemez ve çiğ yakıt oluşur. Benzin için en iyi tırnak aralığı 0,9 milim veya 1 milimdir. İridyum buji. Isı dayanımı yüksektir, uzun ömürlüdür, 40-50 bin kilometre arasında değişim gerektirir. Ateşleme hızı daha iyidir, yani doğrudan performansa etki eder. Platinyum buji. 100 bin kilometrede bir değiştirilmesi gerekir. Çok ince uçludur, ısı dayanımı yüksektir, uzun ömürlüdür ve performansı daha da arttırır. Hangi araca hangi buji takılır konusunda ise araç üreticisi hangi bujiyi öneriyorsa onu takmakta fayda vardır. Örnek verecek olursak Opel Chevrolet 1.6 motorlar için nikel bujiyi önerir. 1.4 turbo olan modeller için iridyum buji takılabilir. 2010 sonrası Honda, Toyota, Hyundai, Nissan gibi Japon grubu otomobillerde iridyum ve platinyum buji kullanılır. Örnekler çoğaltılabilir. Ancak en net bilgiyi aracımızın kullanma kılavuzundan öğrenebiliriz. Bir buji bozulduğunda nasıl belirtiler verir ve buji neden bozulur? Ateşleme sisteminde yer alan bu parça arızalı olduğunda araç sarsıntılı çalışır ya da çalışmaz. Eğer ateşleme gerçekleşmezse yakıt alev almaz. Geç çalışma, hırıltılı çalışma, tekleme, rölanti dalgalanması ve en önemli belirti ani hızlanmalarda gaz yememe. Bu saydığımız belirtilerin aynısı hemen hemen bobin ve subap sorunlarında da vardır. O yüzden az önce saydığımız belirtileri aracınızda görürseniz en ucuz maliyetle bujileri değiştirin ve bu sorundan kurtulun. 80-100 TL arası bir fiyata bu sorundan kurtulabilirsiniz. Çoğu usta hemen subaplar erimiş, subaplar uzamış diyebilir. Böyle diyen bir ustayı gördüğünüzde anında oradan kaçın ve ilk önce bujileri kontrol ettirin.
Bujiler neden bozulur? Yanlış buji seçimi, zamanında değişim ve bakım yapılmaması, nikel bujilerde özellikle tırnak ayarına dikkat edilmemesi bujiyi bozar. Bozuk bir buji doğrudan bobini etkiler ve onu da bozar. Siz siz olun, nikel bujili bir araç sahibiyseniz 15.000 kilometrede bir bujinizi değiştirin. Bobin arızası. Öncelikle bobin nedir onu öğrenelim. Bobin ya da ateşleme bobinleri araçtan aldığı elektriği bujiye verir ve buji bunu yanma odasında kıvılcıma çevirerek yakıtı yakar. Günümüz araçlarında her yanma odası için bir bobin kullanılır. Piyasada en çok gördüğümüz 4 silindirli yani 4 yanma odalı araçlarda 4 bobin ve 4 buji bulunur. Bobinlerin bir tanesi arızalı olacağı gibi 2-3 tanesi ya da hepsi birden arızalı olabilir. Ama merak etmeyin, hepsi arızalı olan bir araçta aracınız çalışmaz ve aracı hareket ettiremezsiniz. Genellikle bir tanesi ya da iki tanesi arızalı olur ve şu şekilde belirtiler verir. Geç çalışma, rölantide stop, motorun tir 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 titremesi, devir aralığının yükselip alçalması, silkeleme, tekleme, hemen hemen buji sorununda hangi belirtiler varsa aynısı bobin sorununda da vardır. Aracı sanayiye götürmeden siz de bu sorunu çözebilirsiniz. Motor kapağını açın veya da çoğu araçta dışarıda durur bobinler. Motor kapağını açmaya gerek kalmaz. Her bobinin başında bir soket bulunur. Soketleri araç çalışır haldeyken tek tek deneyerek sökün. Arızalı bobinin soketini çıkardığınızda araçta hiçbir değişim olmayacaktır. Sağlam olan bobinin soketini çıkarırsanız araç titremeye ve sarsıntılı çalışmaya başlar. Bu durum LPG enjektörlerini kontrol etmeye birebir benzer. Peki bir bobin neden arızalanır? Bujinin sorunlu olması ve bakımının yapılmaması doğrudan bobini bozar. Ya da yan sanayi bir bobini kullanmak bobini gene bozacaktır. Yanlış yakıt kullanmak, kalitesiz yakıt kullanmak da bobini dolaylı yollardan bozar. Örnek verecek olursak sürekli LPG'de çalışan bir araçta nikel buji takılı ve değişim düzenli yapılmıyorsa LPG'nin sıcaklığı bujiyi, buji de bobini dolaylı yoldan bozar. Ya da tırnak ayarı düzgün yapılmamış bir buji yanmayı düzenli gerçekleştiremez, yanma düzenli gerçekleşmezse gene bobin dolaylı yollardan bozulacaktır. Genellikle buji ve bobin arızası ile ortak belirtiler gösteren subap arızası nedir ve neden olur? Öncelikle subaplar ne işe yarar, araçtaki rolü nedir onu anlayalım. Subaplar yanma odasına hava yakıt karışımını alan ve yanan karışımı yanma odasından egzoza atan sistem parçalarıdır. Günümüzde piyasada en çok gördüğümüz araçlar 4 silindirli yani 4 yanma odalı araçlardır. Her yanma odasında 2 tane emme, 2 tane egzoz subabı bulunur. Kısaca her yanma odasında 4, 4 yanma odasında toplam 16 tane subap yani valf vardır.
Subaplar neden arızalanır? Subaplar yapı itibariyle artık magnezyumlu alaşımdan üretilmektedir. Magnezyumun ısı dayanımı düşük olduğundan zamanla subaplarda uzama, eğilme gibi olaylar olur. Özellikle LPG yüksek sıcaklık verdiği için LPG'li araçlarda 50-60 bin kilometrede bir subap ayarı yapılması lazım. Subap ayarı yapılmadığında uzayan subaplar motorda verimsiz çalışmaya sebep olur. Zamanında yakıt hava karışımı yapılmadığı için araçta titreme, silkeleme, çekiş düşüklüğü ve durduk yere stop etme gibi belirtiler gözükür. Uzama yapan subaplar dışında yıpranmış ve yanmış subaplar da vardır. Bu durum daha tehlikelidir. Eğilmiş, kırılmış ya da yanmış subaplar yağ tutucu lastiğe zarar verir ve motora yağ girer. Yanma odasında yağ yakılması mavi duman atmaya sebep olur. Eğilmiş ya da kırılmış subaplar vuruntu yapar. Buna subap vurması denir ve bu sesi bizzat motoru dinleyerek duyabilirsiniz. Şimdi sesi size dinletiyorum. Subap arızasını bobin ve buji arızasından ayıran en temel özellikler mavi duman yani yağ yakma olayı ve motorda sert bir vuruntu sesidir. Yağ yakma olayını conta yakmayla karıştırmamak için şuna dikkat etmek lazım. Conta yakan bir araçta yanma odasına yağ yerine su girer. Yanma odasına su girdiği için araç mavi duman ya da siyah duman yerine beyaz duman atar. Yağ yakan bir araç mavi duman, su yakan bir araç beyaz duman atar arkadaşlar.